Sevgiyle selamlıyorum. Ee, geçen seneden aşina olduğum yüzler var. Ee, onlarla burada bulunmaktan, tekrardan o yüzleri görmüş olmaktan çok e, mutluyum. Bir türlü kısmet olup da e, beraber olamamıştık ama e, Hazreti Mevlana'yı anlamak e, gibi e, bir başlık bizi bir araya getirdi. E, yeni edebiyat bölümüne e, dahil olmuş öğrenci arkadaşlar var. E, onlar da e, şanslılar. E, çünkü edebiyat okumanın onlara vereceği e, birçok başka bölümleri okuduklarında alamayacakları birçok şey var. E, ilk adımı onlar da atmışlar öyle zannediyorum. Başka bölümlerden olanlar varsa bu kadar edebiyat milliyetçiliği yapma hocam e, diyeceklerdir. E, fakat biz bugün e, bunu bir hayli yapacağız. O yüzden onlar e, biraz alınganlık gösterecekler. E, biraz da onlar göstersinler. Çünkü biliyorsunuz edebiyat e, hayatımızın e, neresinde? E, çok kıyısında, kenarında bir yerde ama iktisat mesela ya da maliye mesela ya da siyaset bilimi mesela ya da ekonomi ya da ona benzeyen işte bilimler e, hayatımızın son derece e, merkezinde yer alıyor. E, o bakımdan bu, bu saatleri edebiyatın saatleri olarak onlar da e, artık hazmedecekler, yapacak bir şey yok. E, Ney faslı devam edecek. Arkadaşımız Ney üflemeye e, benden sonra da e, devam edecek. Onu söylemiş olayım. Evet, bugün e, Hazreti Mevlana'yı Mevlana'yı yirmi birinci yüzyılda anlamak gibi bir başlık konmuş e, konuşmamıza. E, konuşmamız bu başlığa ne kadar uyar e, onu bilemiyorum ama e, şunu size anlatmaya çalışacağım bugün. E, bizim için Hazreti Mevlana ne ifade eder? E, aramızda yaklaşık yedi yüz sekiz yüz yıllık bir mesafe var. E, Hazreti Mevlana bu e, zaman aralığı içerisinde bize ne vermiştir? E, bizi nasıl beslemiştir? Bu konuda biraz konuşacağız. E, bir e, örnek sunacağım size. E, o da beni şahsi olarak nasıl beslemiştir'in örneği. Size dağıttığım e, kağıtlarda, kağıtta e, o örneği de göreceksiniz. Konuşmamızı öylece bağlamış olacağız.
Ahmet Hamdi Tanpınar'ı biliyoruz değil mi? Ahmet Hamdi Tanpınar e, bizim edebiyatımızın şiirden romana, denemeden eleştiriye, edebiyat araştırmacılığına e, farklı alanlarında çok değerli eserler vermiş bir e, önemli şahsiyet. Onun hocası kimdi hatırlayalım? Tanpınar'ın hocası kimdi? Yahya Kemal değil mi? Yani Tanpınar'ın büyüklüğü hocasının büyüklüğüyle ilgili epeyce. Yahya Kemal'le bir gün Tanpınar soruyor. E, diyor ki efendim e, bu bizim eski medeniyetimizi incelediğim zaman diyor hayrete düşüyor. Musikiden mimariye, edebiyata, e, hayatın her alanında diyor muhteşem bir e, mesafe kat edilmiş, muhteşem bir gelişme var. Bu adamlar nasıl insanlarmış ki diyor bunu başarmışlar. Ne yapmışlar da bunu yapmışlar? Yahya Kemal'in cevabı çok ilginç. Diyor ki çok basit. Yani onların yaptığı basit değil ama benim sana vereceğim sorunun cevap, cevap çok basit. Pilav yiyerek ve Mesnevi okuyarak. Ee, bunu yıllar evvel ben e, duyduğumda e, sizler gibi işte eğitim hayatımın başındaydım. E, anlamakta hiç zorluk çekmedim. Çünkü çocukluğum boyunca çok pilav yedim. Ee, Anadolu insanı e, öyledir değil mi? Bizde e, buğdayın hası yetişir ve e, buğdayla besleniriz biz. Yani pilav nasıl bir şeydir biliriz. Benim çocukluğumda dedem çalışmaya e, giderdi. E, sabahın çok erken saatlerinde. E, haftanın yedi gününün üç dört günü yanında pilav götürürdü. İşte yoğurt götürürdü. Gittiği yerde o yoğurtu e, ayran yapar. Sonra işte pilavla karnını doyurdu. Yıllar sonra öğrendim ki bulgurda yani buğdayda bir insanı besleyecek olan her şey var. Yani ekstra öyle avokado, Hindistan cevizi gibi e, tropikal meyveleri falan yemesine insanın gerek yok. Bu tür komplekslerden e, uzak durmasını ona sağlayacak her tür gıda buğdayın içerisinde var. Demek ki atalarımız buğday yiyerek, bulgur yiyerek beslenmenin en yalın halini gerçekleştirmişler. Yani e, masalar donatmamışlar. E, çok basit bulgur pilavı yapmak zaten. E, onun da en e, güzel şekilde beslenmişler. E, nasıl diye bir soru geldi <laughs> galiba. Onu e, çok basit. Benim babam şöyle yapmış. E, annesiyle babası e, çalışmaya gittiklerinde e, aç kalmışlar. Demiş bulgur pilav yaparız biz de, çok basit. Herkesin yiyeceği kadar birer kase suyun içerisine dökmüş. İşte bu demiş bu kase benim için. Bir kase abim yer. Öbürü Hacı Hasan abim demiş o daha kiloludur ona yapayım filan derken e, bulgur şişmiş tabii <laughs> bir kazan taşmış. E, böyle de yapılmıyor tabii. E, ama bunun nasıl olduğunu e, bilmekten çok Ee, siz anladınız zannediyorum. Yani bulgurun önemini anladınız. Yani bana araştırmayın. Ee, bunun dışında diyor ki Yahya Kemal Mesnevi okudular bir de. Yani bulgur pilavını yalınca yediler ve bir de zihinsel beslenmeleri için de Mesnevi okudular. İşte burasını anlamak zor. Çünkü Mesnevi biliyorsunuz Farsça yazılmıştır. yirmi altı bin beyittir. Küsuratı da var. elli iki bin dize falan yapar bu. Ve zaten isterse beş dize yapsın. Fark etmez. Zaten Türkçe değil. Peki nasıl olmuş da bizim insanımız, atalarımız e, Fars dilinde yazılan ve üstelik çok üst düzey bir eser olan Mesnevi'yi e, iyi algılayıp anlayabilmişler. Farsça mı biliyordu bunlar? Bilmiyordulardı kuşkusuz. Ee, ama şaşırtıcı bir şekilde gerçekten de Mesnevi'yi çok doğru anlamışlar. Çok iyi hazmetmişler. Ben bunu e, kendi tecrübemle yaşadım. Birazdan onu size e, anlatacağım. Mesnevi işte e, Farsça olarak yazılıyor ama e, onu e, bir, bir kere e, Mesnevi hanlar, Mevleviler arasında e, okuyorlar, şerh ediyorlar ve bu halka halka yayılarak e, Mesnevi okumaları Anadolu'ya değil sadece. Yani Türklerin e, ulaşabildikleri her yere ulaşıyor. E, gerçekten de Viyana'dan tutun işte Çin'in içine kadar o Uygur bölgesi falan biliyorsunuz ama Çin'in kendisi de zaten Mesnevi'yi çok iyi e, Çinliler de bilir. E, ve e, yayılıyor, okunuyor, seviliyor. Nasıl oluyor bu? Yani bu kadar üst bir edebiyat eseri e, bütün halk tarafından nasıl anlaşılabilir? İşte bunun hikmeti Mesnevi'nin e, anlatım biçimiyle, e, yapısıyla ilgilidir. Geçen yıl bir parça anlattığımı hatırlıyorum öğrencilerime. Onlar için tekrar olacak ama kusura bakmasınlar. E, benim bir e, bayan avukat arkadaşım benimle yaşıt. E, bundan dört beş yıl evvel beni aradı. Dedi ki e, epeyce de görüşmüyorduk. E, elinde dedi Celal'cim dedi ne kadar da Hazreti Mevlana ile ilgili eserler varsa bana getirir misin dedi. Konak'ta bürosu var. Oraya e, o eserleri aldım gittim. E, ne oldu dedim. Çünkü dünyası pek Mevlana'yı okumaya müsait bir bayan değildi.
Dedi ki ben biliyorsun dedi eşimden dedi ayrılacak hale gelmiştim. Çok e, travmatik bir dönem geçirdim. Çok başarılı bir avukattı. Burada bir holdingin, e, Yaşar Holding'in avukatı filandı. E, fakat avukatlık mesleği biraz sıkıntılıdır biliyorsunuz. İşte köylü vaatte bulunuyor. Onu yerine getiremezse hayvanını alıyorsunuz. Yoksa toprağını alıyorsunuz falan filan. Bunlar kadını mesleğini icra edemez hale getirmiş. Ve bir çeşit vicdani problem yaşayıp bunalım hali geçirmiş. Bunun üzerine e, Budizmle ilgilenmiş. E, o konuda epeyce mesafe kat etmiş ama demiş ki bunu öğrenmek için e, Hindistan'a gitmek lazım. Gitmiş altı ay orada kalmış. Ve orada artık o konuyla ilgili de ilgili e,